Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok farklı bir içerik çekeceğiz. Arkadaşlar, her bir harften bir oyuncu alacağız arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar o bölüme. Şimdi arkadaşlar, ilk harfimiz Q. Q'dan şöyle bir bakıyorum. Ratingi yüksek olan bir Quincy Anton Promes var. Bunu alalım. Şimdi W. Arkadaşlar, W'da bence sağ kanatımızı alalım buradan, Willian'ı. Biz sağ kanatımızı çektik. Şimdiki harfimiz E. E'den çok kaliteli oyuncular var arkadaşlar. Sağ kanatımızı çektik madem sol kanatımızı da alalım arkadaşlar. Sol kanatımızı da alalım. Eden Hazard'ı alalım. Bu bizim sol kanatımız olacak. LM sol, RM sağ kanat arkadaşlar. Şimdi E'ye aldık, R. Arkadaşlar tabi burada arkadaşlar aslında Ronaldo'yu alabilirim. Ama arkadaşlar buradan güzel bir stoper de alabiliriz. Ramos mesela. Ama arkadaşlar yani en iyi oyunculardan biri olan Cristiano Ronaldo. Almalıyız yani onu. Onu almazsak ayıp ederiz. Gayet sağlam bir oyuncu. Çok yaşlandı son dönemlerde. Olsun. Şimdi T arkadaşlar. Acaba buradan kalecimizi mi alsak? Thibaut Courtois. Aynen arkadaşlar, ben buradan Thibaut Courtois'ı alacağım yani. Kalecimizi alalım. Buradan kalecimizi alalım. Oo, Thibaut Courtois sol ayaklıymış. Arkadaşlar size bir bilgi daha vereceğim. L sol, R de sağ ayaklı demek arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Y harfiyle çok da güzel bir oyuncu yok ya. Buradan bir orta saha yedeği mi alalım? Ya yani Carrasco'yu almak isterim. Bilmiyorum, ben bir orta saha yedeği yeri Mina'yı alacağım ya. Carrasco'yu hiç sevmem. Şimdi devam edelim. U. U'dan arkadaşlar bence sağ kanat yedeğimizi alalım. Sağ kanatımızı Willian aldık. Yedeğini de alalım. Cengiz Ünder olsun yedeği. Şimdi İ harfi. Arkadaşlar cam bölgesine Isco'yu mu çekelim? Arkadaşlar orta sahamızı da düşünmemiz lazım. Forvetimiz yok daha. Arkadaşlar orta sahaya bir Rakitic alalım ya. Rakitic. Orta sahaya bir Ivan Rakitic'imizi alalım yani.
Arkadaşlar bunun gibi Dream League'de böyle challenge videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, i'den sonra O. O'da ya Otamendi çekelim bir. Ya da sol kanat yedeğimizi alalım. Osman Dembele. Daha bir sürü harf var. V'de Van Dijk alırız. O'yu yazdık. P. P harfimizde Paul Pogba'yı alalım bence ya. Pogba'ya çok sağlam bir orta saha. Yalnız biz defansımıza hiç önem vermiyoruz şu anda da. Forvetimiz de yok. Sağ bek, sol bekler de arkadaşlar bir şekilde yoluna bakacağız. P yazdık. A. Arkadaşlar A'da artık güzel bir forvet alalım isterseniz. Sergio Agüero'yu alacağım ben. Griezmann da aynı ratingler. Ama Agüero daha güzel. Agüero'nun şutu daha yüksek. Yani mükemmel. Ya, bence kadromuz çok iyi olacak. Aslında buradan sol bek de alabilirdim, Alexandro. Şu anda çok karışık bir durum içerisindeyiz ya. S. S'de Neymar da Silva arkadaşlar. Onun bir sürü ismi var ya Brezilyaların. Yani Neymar da Silva. O yüzden S yazınca Neymar çıktı. Neymar Junior çıktı. Ona takmayın siz. Arkadaşlar ya buradan kimi alalım? Ya burada bence Thiago Silva gel beni al diyor ya. Ben Thiago Silva'yı alacağım. Ya sağlam bir stoperimiz oldu şu anda. Aslında A'da Arnold'u da alabilirdim ya. Trent Alexander-Arnold. Her neyse şimdi D harfi. Arkadaşlar D'de bence buradan bir sol bekimizi alalım artık. David Alaba. Zaten Virgil van Dijk arkadaşlar V'de de çıkacak. V'yi alırız onda yani sıkıntı yok. F harfinde Florentino Isco arkadaşlar. Neden çıktı diye sormayın sonra arkadaşlar. Yani ben Isco'yu almak istemiyorum. Şuradan bir stoper yedeği daha mı çekelim? Yoksa sol bek aldık mı? Evet, biz David Alaba aldık. Bence ben buradan bir Miranda alacağım ya. Miranda stoper yedeği. Bir tane daha stoper alacağım. Van Dijk, ondan sonra başka stoper almam arkadaşlar. Şimdi G. Gareth Bale hiç lazım değil. Şu anda arkadaşlar forvet ve kaleci bize lazım değil. Stoper zaten Van Dijk alacağız. Stoperleri de boş verelim. Şu anda bize ne lazım? Ya bir orta saha daha lazım değil mi arkadaşlar? Bir orta saha daha alalım. Yok ya ama orta sahada da çok düşük oluyor. Arkadaşlar bence biz Van Dijk'ı yedek falan oynatırız. Pique ya, Gerard Pique ya. Gerard Pique'yi alacağım.
Yani burada en mantıklı seçim bu çünkü orta sahaların reytingleri acayip düşük. 81'lik var yani. Onu da oynatamayız. Arkadaşlar devam edelim. Bir sonraki harfimiz H. H'den arkadaşlar bizim sağ bekimiz eksik. Hector Bellerin'i mi alalım ya? Bence gerek yok. İkili forvet oynatsam desem olmaz. Ronaldo boşta kalır. Arkadaşlar benim forvet almaya hiç ihtiyacım yok. Bence burada arkadaşlar bir Ander Herrera çekelim. HJ arkadaşlar. Neymar Junior. Yok abi, Neymar alınmaz. Arkadaşlar burada biraz geri gidelim. Belki böyle tanıdık oyuncular vardır güçlü. Arkadaşlar. Burada bence bir şey ne alalım ki? Aa, Jordan Henderson var arkadaşlar. Orta saha. Arkadaşlar 32'den fazla oyuncu olmadığı için arkadaşlar ben kadrodaki artıkları bir sileyim, geliyorum. Arkadaşlar kadrodaki artıklarımı sildim. Devam ediyoruz. Aa, sol bek Jordi Alba var. Biz sol bekimizi aldık be. Hiç iyi olmadı bu. Ya burada bir değişik bir şey yapalım. João Mario al gitsin değil mi arkadaşlar? Şimdi K'da K harfine Koulibaly. N'Golo Kante en sevdiğim orta saha. N'Golo Kante'yi alacağım arkadaşlar. Şu anda hiç umurumda değil. N'Golo Kante'yi alacağım. L L L L L'de kimi alabiliriz? Arkadaşlar al gitsin Romelu Lukaku'yu ya. Ben sağ bekimi aldıktan sonra arkadaşlar Z'de çok iyi bir oyuncu yok. Crystal Palace'ın gururu Wilfred Zaha'yı alacağım. Gururu adam yani. X. Arkadaşlar şaka. Şaka yani. Burada Granit Xhaka'yla Xherdan Shaqiri var. Ben Xhaka'yı alacağım. Granit Xhaka. C'de Carvajal alacağım. Carvajal nerede? Carvajal alalım. Evet. Aa, Martin Caceres mi Carvajal mi? Arkadaşlar zaten aralarında bir rating var. Yani değmez. Carvajal daha iyi bir oyuncu olduğu için onu alacağım. Arkadaşlar sağ bekimizi de aldık. Şimdi Van Dijk. Buradan Van Dijk alalım arkadaşlar sizinle birlikte. Van Dijk'ımızı alalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu benim çektiğim en uzun video olabilir. Çünkü maça da gireceğim arkadaşlar daha. Virgil van Dijk aldık. B'de kimi alalım? Bir kaleci hediye alalım. Alisson al. N'de şuradan Otamendi alalım. Otamendi. M'de de Riyad Mahrez'i alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kadromu düzenleyeceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromu kurdum. Arkadaşlar sağ kanatta Cengiz Ünder'e koydum. Biraz duygusal davrandım. İyi işler başaracağına inanıyorum Cengiz Ünder'in. Şimdi ya arkadaşlar şöyle güzel bir maç olması dileğiyle başlayalım. Çok sağlam bir kadro oldu arkadaşlar yalnız yani. Harika bir kadro oldu. Dur arkadaşlar, ben şunu ayarlardan hallediyorum arkadaşlar. %100'lük ayar yapalım. Arkadaşlar ayarlarımı hallettim. Şimdi basıyoruz. Sergio Agüero. Şimdi Cristiano alamadık. Şimdi Virgil van Dijk. Virgil van Dijk'tan güzel pas. Cristiano verdi pasını Sergio Agüero. Agüero. Ters ayak olduğu için ben şuna vereceğim. Cengiz at! Cengiz! Kaçırma be. Cengiz kaçırma ya. Arkadaşlar Cengiz de buradan bir şutumuz yok mu? Berbat vurdu Cengiz. Cengiz'den çok kötü bir vuruş. Arkadaşlar bu atacağım video bayağı uzun olacak ya. İnşallah izlenir. Şimdi Agüero. Agüero. Kaleci nasıl çıkardı böyle bir topu ya? İnanılır gibi değil. Pogba ortaya açacak. Pogba açtı. Cristiano Ronaldo kafayı vurdu. Açtım ortamı. Agüero rövaşataya kalktı be. Şimdi Rakitic. Cristiano alamadı. Pogba. Pogba. Hadi be. Alamıyoruz topu ya. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz. Cengiz Ünder. Devam ediyoruz. Cristiano ile buradan bir şut deniyoruz. Ronaldo'dan çok etkisiz bir şut. Virgil van Dijk. Alamadık. Haydi bastırın. Devam. Haydi Thiago Silva. Thibaut Courtois. Haydi Courtois uzun vur. Mükemmel pas. Cristiano. Üf, şu topu çekişine bak. Cristiano'dan klas bir bitiriş.
Cristiano Ronaldo adam. Yılların oyuncusu be. Güzel bir gol. Devam ediyoruz arkadaşlar tekrardan. Pogba. Yok, N'Golo Kante. Verdik pasımızı Agüero. Cristiano. Cristiano kaçırdı arkadaşlar. Cristiano Ronaldo kaçırdı. Mükemmel oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Kadromuzun az çok nasıl oynadığını gördünüz. Benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlar ikinci yarıyı oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü nasıl olsa gördünüz. Hem de video biraz uzun olursa sıkılırsınız, izlemezsiniz diye. Yoksa oynarım yani, sıkıntı yok. Her neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.